Kardeş ben
Kimse incitmesin. Gidiyormuş gibi ısınıyor. Ama siyahı ben hiç görmedim.
Siyah.
Var mı yok mu onu da bilmiyorum.
Hmm.
Salkım destekler de kırılmaması için takılıyor.
İlk defa salkım destek görüyorum.
Bunlarda çatlamalar oluşuyor.
Ha, biz onu da topluyoruz.
Tabii biz onu kesiyoruz. Bilerek buraya koyuyoruz. Sonra bu şekilde kızarıyor. Bekliyor.
Ee, şu an Diyadin jeotermal tesislerindeyiz. Eksi otuz beş derecede burada kapalı alanda serada domates üretiyoruz. Ee, Sayın Valimiz Osman Varol'un başkanlığında sera organize bölgesi kurulacak inşallah. Tarım Bakanlığımızın destekleriyle Mayıs ayında ihaleye çıkmayı hedefliyor Tarım Bakanlığı. Bu sera organize sanayi bölgesi kurulduğunda bin üç yüz dönüm arazi üzerinde sekiz yüz kişi istihdam edilecek. otuz üç sera yapılacak. Toplam yedi yüz altmış bin metrekare alanda sera yapmayı hedefliyoruz. Ee, Diyadin'de domates her hafta hasat ediliyor. Diyadin'imizin domatesi meşhur, farklı bir lezzet. Biz menemenin soğansızı, Diyadin'in domatesi makbuldür diyoruz. Taleplere yetişemiyoruz. İşte Sayın Valimizin başkanlığındaki projemizle kapasiteyi artırıp sera organize bölgesini kurup domates taleplerine yetişmeyi hedefliyoruz.
Tek şey düşmek değil, biz kendimiz kesiyoruz. Düşüyor.
Burada dört senedir çalışıyorum. Biz burada üretim elemanıyız. İşte e, domatesi e, biz haftada bir defa e, hasadını yapıyoruz. Ondan sonra yaprak alıyoruz domateslerin kızarması için. Ondan sonra dolamasını yapıyoruz. Bitkiler uzuyor kırılmasın diye. Yani burası gerçekten bizim e, burası için eksi otuzda, eksi kırklarda hiç e, zorluk çekmeden üretim yapıyoruz. Memlekete çok büyük fayda, faydası vardır. Çünkü memleket işsizlik memleketidir. Hem millete iş istihdamı olur. Millet batıya gitmez. Herkes ailesine sahip çıkar. Çok güzel bir e, iş imkanıdır yani. E, hiç olmazsa batıya gitmez, aileleri mağdur olmaz. E, tabii ki Sayın Valimize buradan teşekkür ediyorum. E, burada e, tarım organize sanayinin e, daha gelişmesi için e, katkıda bulunmuş. E, gerçekten bizim memleket için çok büyük katkısı olur. E, yani bütün gençlerimiz çalışır, gelişir bizim memleket. E, hiç olmazsa e, artık he, herkes burada kendi memleketinden kendi evine e, bir ekmek götürebilecek.
Yemezsin.
Şuradan abi. Ha sen gel buraya İsmail abi. Sen gel buraya İsmail abi.
Bu seyretmeleri yapıyorum. Fazlalık varsa mesela.
Bunları böyle takıyoruz şey olmasın diye. Domatesler sakınlar kırılmasın diye.
Alanımız kırk dönüm üzerine kurulu. Yılın on iki ayı üretim yapıyoruz.
Ama gerçekten
Havalar eksi yirmi beş otuz derecelere kadar çıkabiliyor. Bu şartlarda da aynı üretime devam ediyoruz. Ee, sistemimiz şey topraksız tarım, topraksız tarım yapıyoruz. Otomasyon sistemiyle idare ediliyor. Damlama şeklinde ve çatılar otomatik açılıp kapanıyor. Ee, on iki ay boyunca ürettiğimiz ürünleri İstanbul, Ankara, İzmir, yani Türkiye sınırları içinde birçok ile ulaştırabiliyoruz. Buna Antalya'da dahil olmak üzere. Her ne kadar Antalya bu işin yeri gibi, merkezi bir görünse de bizden talep oluyor domatesle ilgili. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu an için kırk çalışanımız var. Dönüme bir kişi olmak üzere standartı budur seraların. kırk dönüm, kırk personelimiz var. E, yıllık ortalama tonajımız tabii bu yaz kış üretimine göre değişiklik gösteriyor. Yaz aylarında daha fazla oluyor. bin beş yüz tona kadar çıkıyor. Kış aylarında bin yüz, bin yüz elli, bin iki yüz civarına çıkıyor. Sadece domates şu an için. Tabii ilerleyen zamanlarda büyütülürse farklı e, sebze meyveler de düşünüyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim. Allah sizi var etsin.
İstihdam önemli yani.
Tabii. Tabii.
Yani öyle bir şey olsa en azından insanlar daha fazla sahiplenir.
Tabii.
Aynen. Biz buranın gelişmesini istiyoruz.
Kuracağım inşallah. Bunun daha fazlasını sera organizeyi kuracağız.
İnşallah. İnşallah.
Mayıs ayında ihaleye çıkacağız. Yetmez. Zaten kapasiteyi karşılayamıyoruz. Sera organize sanayi bölgemize Diyadin'e kuracağız.
İnşallah.
Sayın Valimiz Osman Varol bitirdi işi.
İnşallah.
Yapacağız inşallah. Tamam mı?
İnşallah.
Ama ben size çok teşekkür ediyorum. Burada çalışmanız çok önemli bir şey bizim için.
Ben size sağ olun. Bize teşekkür, size teşekkür ederim. Bize teşekkür ederiz.
Hadi sağ olun.